Biliyorsunuz Türkiye'nin coğrafi konumundan bahsediyorduk. Özel konum, göreceli konum ya da mutlak konum, matematik konum, bunlara değiniyorduk. Genel, genel itibariyle bunlardan bahsettik aslında geçen videoda biliyorsunuz ama şimdi Türkiye ölçeğini biraz değerlendireceğiz. Bu sayfayı da kaldığımız yeri göstermek için açtım ama buradan bahsetmiştim. Sadece hızlıca çizmeden şunları söyleyeyim. Mesela Türkiye otuz altı kırk iki enlemlerinde en kuzey ve en güney arasında altı yüz altmış altı kilometre zaman, ay, e, kilometre farkı vardır. Mesela matematik konuma giriyor. Dört mevsim belirgin olarak yaşanır çünkü orta kuşakta yer alır. Orta kuşakta yer alan bütün herkes dört mevsim yaşar. Düz bir zemine güneş doksan derecelik açıyla hiçbir zaman düşmez. Çünkü biz yengeç dönencesinin kuzeyindeyiz. Bunu dünya şekli ve hareketlerine gelince daha iyi anlayacaksınız. Kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık ortalaması düşer. Sadece bana özel değil gibi genellemeler yapmıştık. Şimdi burada yine devam ediyoruz. Türkiye'de mesela ikinci ve üçüncü saat dilimlerini kullanır. Biz ne demiştik gençler? Saat dilimlerinden, saatlerden, enlem, boylam bu tarz şeylerden bahsediyorsa kesinlikle cevabı mutlak konum yani matematik konum olacak. Kesinlikle tekrar ediyorum. Enlem, boylam, meridyen, paralel diyorsa cevabı matematik konum olacak. En doğusu ile en batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı vardır. Çünkü on dokuz meridyen var. dört ile çarparsam, çünkü ben biliyorum ki iki meridyen arası dört dakika. O zaman yetmiş altı dakikalık zaman farkı olduğunu bulurum. Bu da yine matematiksel olan bir şey olduğu için ve bana özel olma, olmadığı için matematik konum olarak adlandıracağım. Evet, burada mesela ne diyor? Bu tarz sorulardan çözmüştük konuma bakarken. Türkiye'nin topraklarının bir kısmı bulunur. Sağ taraftakiler yatay çizgilerin yanına yazılan enlemler, yukarıda yazanlar ise ne oluyordu? Meridyen yani boylamlarımız. Şimdi Türkiye'nin topraklarının bir kısmı bulunur diyor. Farklı bir renkle yazalım. Kırmızı olsun. otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer alıyoruz biz biliyorsunuz. Bu kırk iki otuz altı diye yukarı doğru azalıyor. Yani sıfır bunun yukarısında. O zaman bu güney yarımkürede yer alan bir yer değil mi? Zaten otomatikmen elendi. O zaman birin olduğu şıkkı eliyoruz. ikiye bakıyorum. otuz kırk diye yukarı doğru artıyor. Biz neredeydik? otuz altı kırk iki. Bakıyorum bu taraftan uyuyor. Boylama bakıyorum. otuz kırk sağa doğru artıyor. Yani doğu yarımkürede. Ben yirmi altı kırk beşteyim. Tamam, şuralardayım. O zaman iki numaralı noktadan benim ülkemin herhangi bir noktası geçiyor. Şıklarda iki olacak. B ve E şıkkını da eledim. Yuvarlak içerisine alalım. Başka ne kaldı? Hepsine bakmadan şöyle yapalım. Bir yalnız iki var. Bir de iki ve dört var gençler. O zaman önce dörde bakayım bu sağlıyor mu diye. otuz kırk diye aşağıya doğru artıyor. O zaman bunun ekvator yukarısında. O zaman bu güney yarımküre olarak adlandırılır. E o zaman ne diyeceğim ben? dört numaralı yerde olmayacak. O zaman benim üçe ve beşe bakmama gerek var mı? Yok. Otomatikman cevabım çıktı. Cevap Adana şıkkı olacak.
Evet. Şimdi bu tarz bir soruda genelde size mutlak konumda sorabilir, matematik konumda sorabilir. Soruyu çok iyi bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor öncelikle. Hangisi diyor yalnızca enleme bağlı olarak ortaya çıkan? Önce şunu söyleyelim. Aynı enlemde ne aynı olur? Sıcaklık aynı olmayabilir. Denize kıyısı vardır veya yoktur. Genelde şunu söyleyebiliriz. Paralel uzunluğu kesinlikle aynıdır ve gece ve gündüz süre arasındaki zaman farkı aynıdır. Yani bir tek bunu söyleyebiliriz. Hangisi sadece enleme bağlı ortaya çıkmıştır diyor. İzmir'de ortalama sıcaklığın Van'dan yüksek olması. Tamam, bakalım. Van ile İzmir aynı e, enlem çizgisi üzerinde. Dolayısıyla aynı sıcaklığa sahip olması gerekebilir. Matematik konuma göre. Ama İzmir'in bir kere denize kıyısı var. İzmir daha alçakta. Van daha yukarıda ve denize kıyısı yok. Karasallık, denizellik devreye girdi. Ve aynı zamanda yükselti devreye girdi. O zaman devreye giren başka şeyler varsa bu sadece enlem olmaz. Van'da yerel saatin İzmir'den ileri olması. Bir kere saat dediğiniz şey zaten boylamla ölçülür. Bunun enlemle hiçbir alakası yok. Van doğuda olduğu için, daha doğuda olduğu için saat ileri. Bu da değil. İki kentte gündüz süresi aynı. İki kentte gündüz süresinin aynı olması için kesinlikle aynı enlemde olması gerekiyor. İster yüksek olsun, ister alçak olsun hiç fark etmez. Gece ve gündüz süresini belirleyen tek şey aynı enlemde bulunup bulunmamasıdır. O zaman ben direkt doğru cevabımı bulmuş oluyorum. Diğerlerini bir okuyalım. Van'da sıcaklık ve yağış koşullarının daha kısa mesafede değişmesi. Bir kere iklim zaten farklı. Van'da çok kısa bir mesafede değişiyorsa demek ki orada yükselti vardır ve yer şekilleri engebelidir diyebiliriz. İzmir'de çok kısa mesafede değişmez. Çünkü zaten arazi yeterince düz ve iklim her yere dağılabiliyor. Bu da değil. Doğa bitki örtüsünün iki kentte birbirinden farklı olması. Zaten iklim farklı, karasallık farklı, özel konum farklı. O yüzden de burada sadece enleme bağlayamıyorum. Devreye başka şeyler giriyor. Yani cevabım sadece Ceyhan olacak. Sadece enlem istediği için benden böyle yapıyorum. Türkiye'nin göreceli konumu Türkiye'ye göre, Türkiye'ye özel konumlardan bahsetmem gerekiyor. Mesela üç tarafı denizlerle çevrilidir. Bu bize özel bir konumdur. Yani şunu söyle, evet üç tarafı denizlerle çevrili olan başka ülkeler de var. Yok değil. Ama şunu söyleyebilir miyiz? Dünyadaki bütün ülkelerin üç tarafı denizlerle çevrili olmak zorunda. Böyle bir genelleme yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. O zaman bu bana özeldir. Asya, Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan köprü konumundadır. Asya ile Avrupa'nın ortasındaki Türkiye'yi alırsan oraya yerine başkasını koyabilir misin? Koyamazsın. E yine bana özel olan bir durumdan bahsediyorum. Tarih boyunca farklı medeniyetlere eşitlik, beşiklik yapmış. Yapmaya da bilirdi. Yani buraya farklı medeniyetler gelmeye de bilirdi. Gelmek zorunda değil. Bu Türkiye güzel olduğu için geliyorlar. Gene özel konum.
Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'na sahiptir. Tamam, dünyanın birçok bölgesinde boğaz ve kanallar var. Ama İstanbul ve Çanakkale Boğazı başka bir yerde var mı? Yok. O zaman gene bana özel olan diyorum. Üç kıtanın birbirine yaklaştığı yerde bulunur. Üç kıtanın tam ortasındaki Türkiye'yi oradan çekip alırsam başka biri kalıyor mu? Kalmıyor. Gene bana özel olan bir durum. Yakın bir jeolojik zamanla oluşmuştur. Şimdi özel konumda geçen derste ayrıntılı anlatmıştım. Sizin bulunduğunuz, bak koordinatlar hariç, koordinatlı bir şey söylerse matematik konu. Ama koordinatlar içerisinde kalan toprak parçasının altında ve üstünde olan her şey özel konumdur. Yerin arazisinin şekli, engebelisi, işte yer altındaki, yer altındaki madenleri, deprem hattı. Bak bunları ben bütün dünyaya genelleyemiyorum. Türkiye batıdan doğuya doğru yükselir. Bütün dünya ülkeleri batıdan doğuya doğru yükselmez ki. Bunu genelleyemem. Ama mesela şunu genellerim. Ekvatordan kutba gittikçe sıcaklık azalır. Bu sadece bende olmuyor. O yüzden matematik. Sadece bende olması gerekiyor. Yakın bir jeolojik zamanda kurulmuştur. Bunu nereden anlıyorum? Bir kere Türkiye yüksek bir ülke. Eğer bir ülke yüksekse, ülkede çok fazla deprem oluyorsa, ülkede dağlar çok yüksekse, arazi engebeliyse o ülke gençtir. Hatta biz bunu hep nasıl söylüyorduk? Yaşlı insanlar yavaş yavaş hareket eder, ağır ağır, ama gençler daha hızlıdır, daha hareketlidir. Hızlı hareket edebilirler. E, aynı mantık. E, sürekli ülkede bir hareketlilik varsa, volkanlar patlıyorsa, depremler oluyorsa, dağlar yükseliyorsa bu gençtir. Ama dümdüz bir ülkeyse, Kuzey Rusya, Sibirya gibi, işte ne bileyim Suudi Arabistan ülkeleri gibi, o zaman da biz bu ülkeye yaşlı ülke sıfatı verebiliyoruz. Bu da yine benle alakalı. Bütün dünya ülkeleri yüksek olacak, bütün dünya ülkeleri alçak olacak diye bir genelleme yapamam. Bunu enleme göre de genelleyemiyorum zaten. Ortalama yükseltisi fazladır. Bütün ülkelerin ortalama yükseltisi bin yüz otuz iki metre değildir. O yüzden bana özel oluyor. bir kilometre ortalama yükseltimiz var. Bu çok yüksek gençler. Dağlar doğu batı doğrultusunda uzanır. Bütün dünya ülkelerinde dağlar doğu batı doğrultusunda mı uzanır? Hayır. Bazılarında kuzey güney yönünde uzanır. Değişebilir jeolojik yapısı. Gene bana özel olan bir durum. İklim bitki örtüsü kısa mesafede değişiklik gösterir. Kısa mesafede bir yerde bitki örtüsü değişiklik gösteriyorsa orada arazi engebeli demektir. Ne demek bu? Mesela Türkiye'de Rize'ye gidelim. Tamam mı? Rize bölgesinde işte yirmi derece sıcaklığa sahip, işte yağışlı bir bölge. Çok kısa bir mesafe tünelleri geçtiğimizde, arkaya Erzurum'a geldiğimizde oranın çok soğuk olduğunu görebiliyoruz akşamları. Ayaz olduğunu görebiliyoruz. E burada devreye ne giriyor? Dağ var. Buradaki nemli havanın içeriye girmesini engelliyor çünkü. Aynı bu resimde gördüğünüz gibi. Resime geldi, nemli hava kütlesi çarptı. Diyelim ki bu ön taraf Rize. Burası ılıman. Arka tarafa geçiyorsunuz. Diyelim ki Erzurum tarafı. Çok kısa mesela bir iki saate gidebileceğiniz bir yerde iklimin inanılmaz değiştiğini görüyorsunuz. E zaten ne demiştik? Yeryüzü şekilleri, yükselti, madenler, yerin üstü ve altında olan her şey Neye giriyordu? Özel konum içerisine giriyordu. Tarım ürünü çeşitliliği fazladır. E niye fazla? E çünkü birçok iklim, iklim görülüyor. Aynı enlemde olmasına rağmen İzmir'de deniz var. E Konya'da deniz yok. Tahıl yetiştirilir. E Doğu Anadolu bölgesine geliyorum, farklı, soğuk. E ne oluyor? Farklı farklı ürünler aynı anda yetişebiliyor bu durumda. Gene bana özel olan bir durum. Petrol, doğal gaz yataklarına sahip olan Orta Doğu, Kafkas ülkelerine yakın bir konumdadır. Şimdi bütün dünya ülkelerinde biliyorsunuz ki petrol ve doğalgaz yok. Bu arazinin jeolojik yapısıyla alakalı. Yaşlı mı değil mi? Hangi jeolojik devirde oluştu? Bununla alakalı. E bu da dünya genellenebilir bir şey değil. E tam bunların dibinde olunca biz e ne oluyor? Stratejik olarak da önemimiz dünya bazında artmış oluyor. Bu da gene bana özel olan bir durum. <coughs> Evet. Devam edelim. Şimdi burada diyor ki hangisi Türkiye'nin bulunduğu enleme bağlı olarak oluşan bir durum değildir. Yani hangisi matematik, pardon, enleme bağlı oluşan bir durumdur. Yani hangisi matematik konumlardan enlemle alakalıdır diyor. Dört mevsim belirgin olarak yaşanması. Şimdi böyle bakınca özel konummuş gibi duruyordu ama biz ne demiştik? Aynı anda dört mevsim yaşanır derse özel konum oluyor. Dört mevsim yaşamamızın sebebi bizim neydi? Biz yukarılarda bir yerlerde otuz altı kırk iki arasında yer alan bir ülkeyiz. Ve benim gibi olan enlem olarak orta kuşakta olan bütün ülkeler dört mevsim yaşar normalde. O zaman bu enlemle alakalı biri alabilirim. Güneş ışınlarının düz bir zemine hiçbir zaman dik açıya düşmemesi. Çünkü ben yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alan bir ülkeyim enlem olarak. O yüzden güneş ışınları bana hiçbir zaman dik açıyla düşmüyor. Bunu yine ayrıntılı bir şekilde dünya şekli hareketlerinde göreceksiniz. Bu da yine enlemle alakalı bir durum. İkinci ve üçüncü saat dilimi, bir kere saat dilimi diyor. Direkt devreye ne girdi? Boylam. Bunun alakası yok. Petrol ve doğalgaz boru hatları güzergahında bulunması. E bu zaten özel konuma giriyor. Bunun matematik konumla bir alakası yok. Genel olarak. O zaman ne diyeceğiz? Doğru cevabımız bir ve iki olacak. Türkiye'de sıcaklık değerleri üzerinde hem matematik konum hem de özel konum şartları etkili olur. Hangisinin sıcaklığının farklı olmasında mutlak konum etkili olmuştur diyor. Yani matematik konum etkili, pardon, olmamıştır diyor. Şimdi Mersin'le şu şekilde sırayla bakalım. Mersin'le Rize arasındaki sıcaklık farkı. Mersin Rize'den daha sıcaktır. Çünkü Mersin ekvatora daha yakın. O zaman bu matematik konum. İstanbul Adana, İstanbul yukarıda, Adana burada. Adana ekvatora daha yakın, daha sıcak olacaktır. Yine matematik konum. Trabzon daha yukarıda, Samsun Pardon, yanlış yere baktım. Heh, Trabzon burada, Antalya yine burada. Biri yukarıda, biri aşağıda, ekvatora yakın uzaklık gene enlemle alakalı. Matematik konum. Çanakkale ile Samsun. Çanakkale burada, Samsun yukarılarda bir yerde. Yine enlem karşılaştırması var. Ama Çanakkale ile Ağrı diyemiyorum gençler. Neden diyemeyeceğim? Çünkü Çanakkale burada, Ağrı burada. Hemen hemen bunlar aynı enlemde, aynı sıcaklığa sahip olması gerekir. Ama Ağrı Çanakkale'den daha yüksek olduğu için daha soğuk. Yani devreye burada özel konum giriyor. Çünkü matematik konum şartları eşit. Aynı enlemdeler zaten. E sıcaklık farklıysa o zaman ne olacak? Devreye özel konum girecek. O zaman benim doğru cevabım Adana şıkkı olacak. Evet, az kaldı gençler. Hatta ünite sonu sorularımıza geçtik. Matematik konumu, özel konumu bitirdik arkadaşlar. Şu şekilde bakalım, ünite sonuna çok fazla soru var. Çünkü bunları geçmiyoruz. Bir dahaki konumuz bunun sırasında hemen devamında olan dünya şekli ve hareketlerinden devam edeceğiz. Şimdilik matematik ve mutlak konu bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.